Baydım da.
Söyler misin hazan nedir?
Bug yapıyor.
Yaprak düşer yere bir bir usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
Bizi boş sanma.
Daha yeni çıktı.
Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda.
Ne oldu G T mi?
Gel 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 yekeye kim düşecek görelim, evinde saklanma. Klipte ortamda, manitan tasması bol tut sanma. Ve benim kucağımda baby baby shake your bumper.
Baydım. Aa beni baydı. Beni baydı.
Yeah, dün gören Bakırköy Bağcılar yapışır bela. Gö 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 göremezsin bir daha, bizdeki flow'lar çinçila.
Ya baydı ya. On canı az.
Adam olsan evine bakarsın, ödetmezsin kira.
Helal.
Annene silah bul çabuk çünkü kaçırmam bir daha.
Şu Tol
Söyler misin hazan nedir? Yaprak düşer yere bir bir usul usul gönlüme gir,
Neredeler?
Neredesin o ananın ağzına sıçarım.
yüreğimi sar çatlasın.
Aynen aynen.
Söyler misin hazan nedir?
Lan.
Yaprak düşer yere bir bir usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
Ben yukarıdaki yukarıda
Nerede?
İyisin kaçar her reyonda, açmam telefonu
orada var.
Ben aldım.
sesli yolla. Beni bir tutma güzelim onunla, ayakların yere değmiyorsa.
Bayıldı.
Evet canım benim benim patron, tahtımdayım yerindeyim rahat ol. Tik tak.